Furixs ile haftalık vlogun üçüncü sezon yeni bölümüyle karşınızdayım. Umarım iyisinizdir, her şey yolunda gidiyordur. Vloga geçmeden önce ekranda çıkan Instagram kullanıcı adımdan beni takip ederseniz çok sevinirim. İlk olarak Beşiktaş Yıldız Parkı turumuza başlayalım.
So tell me, are you starry-eyed? If you are, would you be by my side? I'm a changed man with a new plan, making moves, making big moves. It's my destiny. I could tell you that I love you. We could act like this is new. All day
Daha önce buralara bisikletimle gelmiştim fakat bu köprülere çıkamamıştım.
with what they say about us. Don't want no fuss. Let's just catch a vibe and chill. Let's pretend it's my birthday. Caramel drip on a Sunday. Lemonade with the Chardonnay. Every day coming like a holiday. Let's pretend it's my birthday. Caramel drip on a Sunday. Lemonade with the Chardonnay. Every day.
Güneşi soluma aldım ve güzel bir yürüyüş yaptım.
You can't define what you want from me, baby. Still I'm letting you in. Girl, you got me on
Karşıma çıkan tepelere çıktıktan sonra inişte böyle bir manzara ile karşılaştım.
this, and I'm letting you in. Girl, you got me on.
Parkın son görüntüsünü şelale ile noktaladım. Temmuz'un son haftasına yaklaşırken arkadaşım ile Yerebatan Sarnıcı Müzesi'ne gittik. Uzun bir kuyruğun ardından içeriye giriş yaptık. Ziyaretçiler madeni paralarını suyun içerisine yollayarak dilek diliyordu.
Calling to persuade you how I'm a changed man with a new plan.
Müzenin içerisinde bu tarz figürler ile karşılaştım.
So tell me, are you starry-eyed? If you are, would you be by my side? I'm a changed man with a new plan, making moves, making big moves. It's my destiny. I could tell you that I love you. We could act like this is new. All day with no clue what time it is in the big world. I'm a face by what they say about us. Don't want no fuss. Let's just catch a vibe and chill. Let's pretend it's my birthday.
İçerideki ışık değişimleri müzeye güzel bir görsel şölen katmıştı.
Every day coming like a holiday. Let's pretend it's my birthday. Caramel drip on a Sunday. Lemonade with the Chardonnay. Every day coming like a holiday. Ooh. You can't define what you want from me, baby.
Bu harikulade müzeye gitmek için T bir tramvay hattına binip Sultanahmet durağında inebilirsiniz.
Take my love and I'm honest, and I'm letting you in. Though you got
Öğrenci kartım ile otuz T L giriş ücreti ödedim ve çok beğendim. Son olarak müzeden çıkış yaparken bir parça koymak istedim. Herkese teşekkür ederim. Beni Instagram'dan takip etmeyi, ardından videoyu beğenip devamı için takipte kalmayı unutmayınız.
It's my destiny. I could tell.